Türk Telekom olarak wıneurasıa Fuarı'nda 5G Arena'yı ziyaretçilerle buluşturacaksınız. Öncelikle detayları sizlerden de dinleyebilir miyiz?
Merhaba, wıneurasıa Fuarı'nda Türk Telekom olarak fuarın 5G altyapısı sağlayıcısı olarak bulunuyoruz. Bu gerçekten bizim için çok memnuniyet verici bir durum. Çünkü 437 bin kilometrelik fiber ağımızla bugün Türkiye'de 5G'ye en hazır operatör olarak bulunuyoruz. wıneurasıa Fuarı'nda da fuarın 5G altyapısını, teknolojisini sağlıyor olmak ve 5G tabanlı uygulamalara, use case'lere bu anlamda ziyaretçilerle, insanlarla buluşuyor olmasına katkıda bulunmak bizim için çok büyük bir memnuniyet. Fuarda Nokia ile işbirliği yapıyoruz 5G altyapısında ve aynı zamanda fuarın destekçisi Deutsche Messe ve Hannover şirketine de bu arada çok teşekkür ediyoruz. Umarım herkes için çok güzel, çok faydalı bir 5G use case ve deneyim fuarı olur.
Peki bu işbirliğiyle birlikte wıneurasıa Fuarı'ndan beklentileriniz neler?
Aslında bu tip fuarlar bireylerin 5G tabanlı teknolojilerle tanışması, use case'leri deneyimlemesi ve 5G'nin bize getireceği teknolojik faydaları bu anlamda görmesi için çok faydalı oluyor. Aynı zamanda bu tip fuarlarda endüstrinin gelişmesi için de her şirket birbirinin yaptığı uygulamaları da görerek bu endüstrileri geliştirmek noktasında insanlığın bunlara ilgisini anlamak ve tekrar geri dönüşünü sağlamak noktasında çok büyük bir deneyim kazanmış oluyor. Biz de 5G teknolojisini bu fuara sağlayarak aslında teknolojimizle insanlığın bu imkanlardan nasıl faydalanacağını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla umarım Türkiye'de yapılacak bu wıneurasıa fuarı 5G'nin gelişini beklerken hepimiz için güzel bir deneyim olacaktır.